Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ender ve bugün sizlerle arkadaşlar bugün Meriç'le birlikte futbol maçı yapacağız arkadaşlar Minecraft'ta modsuz bir şekilde gerçekten çok eğlenceli olacak diye umuyorum. Hoş geldin Meriç.
Hoş bulduk da ben aşağı düştüm ya.
Meriç <laughs> attın oradan kurtulmalısın. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta modsuz bir şekilde ciddi ciddi futbol oynayacağız. Yani gerçekten çok eğlenceli olacak diye umuyorum ben arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ve şu anda videoyu beğendiğinizi hissediyorum arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız lütfen 2 saniye izleyip videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like'larınızı bekliyorum bu seri özel. Bir 10.000 beğeni gelirse gerçekten sevinirim. Meriç'in kanalında arkadaşlar açıklamadan bulabilirsiniz. CSGO'ya falan meraklıysanız Meriç'ten izleyebilirsiniz arkadaşlar onları da. Şimdi buradan tabelaları okuyalım arkadaşlar. İlk önce takımları falan seçeceğiz daha. Burada Minecraft Soccer falan mini game diyor arkadaşlar. Küçük bir mini game ama gerçekten güzel olacak diye umuyorum. Aga ben kırmızı takım yaptım. Red team yap sen de. You have joined red team. Sen de yeşil takıma geç bakalım. Kırmızı şeyini tak.
Ay kasket falan vardı.
Taktım aga, tamamdır. Şimdi bir dakika, buradan ne diyor bakalım. Play diyor. Hazır mısın maçı yapmaya? Şurada bir ayarlar var.
Hazır.
Onları okuyalım ilk önce. On the field try to kick the slime with your cleats. Şeylerini de vurmaya çalışacağız işte, slime olacak aga, onunla vurmaya çalışıp gol atmaya çalışacağız birbirimize beraber.
Tamam.
Güzel haritaya benziyor bilmiyorum, benim için çok hoşuma gitti. Particle'lar açık olmak zorunda diyor. Particle'ların açıksa kapalıysa o arkadaşlar. Particle'lar açık bende de gördüğünüz gibi. Difficult must be higher than peaceful. Peaceful'dan yüksekte oynaman gerekiyor diyor. O yüzden easy'ye aldım ben de. Şu anda başka ne diyor bakalım. You are free to kick punch another team players but you will. Sana mesela şey atabilir miyim? O sarı kart falan da yiyebiliyormuşuz falan diye işte değişik değişik olaylar varmış. Şu anda açıkçası çok heyecanlı.
Aga adamlar uğraştı ya.
Senin de hoşuna gitti mi? Sağda bu şekilde arkadaşlar.
Aynen.
Gerçekten güzel yapmışlar yani haritayı, cidden hoşuma gitti şu anda. Neyse match play dedim, bakalım seni bir yeneyim arkadaşlar, şöyle bir hop. Tamamdır abi. Şimdi bir dakika, şimdi buradan bak medium kick, bak light kick, bir de heavy kick var aynen.
Aynen. 3 F'de.
Bak medium'la şey orta vuruyorsun, heavy ile sert bir şut atıyorsun. Light'la da normal yani sakin bir vuruş yapıyorsun, anladın? Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar, sakın sakın. Neyse tuşa basarak hazır mısın Meriç?
Hazırım.
3, 2, 1 ve go. Evet, çabuk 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 vur. Hemen bir gol atmalıyım arkadaşlar. Çok iyi ya.
Abi,
Modsuz olmasına rağmen bile benim çok hoşuma gitti gerçekten şu anda. Gol atıyor, şöyle light bir kick yapalım. Oh hop bak, o zıplatarak vuruyor. Serbest vuruş gibi gol atıyorum, gol atıyorum.
aga ne oluyor? Gol yiyeceğim. Hayır hayır.
Aa, biz son anda kurtardım Meriç ya, sana uyuz oldum şu anda. Aha dur, F5'te de oynanabilir aslında, bu çok garip olur ya. Bir dakika, çok hoşuma gitti şu anda bu.
Ender gol yiyecek. Ender. Ender gol yiyecek.
Dur, bana gol atıyor, bana gol atıyor. Aa koşamıyorum, ne oldu?
Ben de koşamıyorum, bir şeyler var. Galiba yoruluyorsun aga, yeter ya.
Aa yorulduk, yoruluyoruz, yoruluyoruz. Bir dakika dur, şöyle hop bir geri gidelim arkadaşlar.
Hayır.
Şöyle bir heavy kick yapacağım.
<laughs> Ender'e vur.
Hop tamamdır. Koş Ender koş. Koş, Ronaldo giriyor. Messi koruma yaptı şu anda.
Aa, galiba aga çok vurunca sarı kart falan geliyor yani.
<laughs> Çok iyi abi ya. Hani modlarda bile bazen bu kadar iyi olmuyor ya.
Böyle üstüne vurabiliyorum ya.
Çok hoşuma gitti o yüzden bu arada benim cidden o yandan. Şey hop ne yapıyorsun? Gol atıyorsun. Olmaz böyle şey. Hop şöyle bir koruyalım bakalım.
Aga bu ne ya?
Gol atacak.
Köşede kaldı ya, köşede kaldı.
Hop şöyle köşede kalıyor çünkü çıkışı olmaması lazım.
Aa,
Şöyle bir vuruş daha yaptım. Seni de gol yaparım bak.
Birbirimize vurma yok bu arada, faul oluyor, yoksa sarı kart da yiyebiliyorsun yani.
Ben faul yemeği göze aldım.
Hop. Şöyle vurdum abi, çok iyi. Çok iyi, koş. Yardır Ender, yardır, gole doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Aa,
Şu anda gole doğru gidiyoruz.
aa.
Aa, vurma vurma, faul yok, faul yok. Vurmamaya çalışalım lütfen.
Tamam faul.
Lütfen vurmayalım Meriç'ciğim. Şöyle hop bir abone olun.
Aa,
<laughs> Aga uyuz oldum şu anda sana. Şöyle bir de vuruş. İşte bu, gol geliyor, gol geliyor, gol geliyor.
hayır hayır hayır.
Hadi. Hadi son bir vuruş, son bir vuruş.
Aa, aa.
Ve işte bu gol. Golümü attım arkadaşlar ve 1-0 şu anda.
Aa, şaka gibi.
1-0 yeniyorum arkadaşlar Meriç'i.
Aa, bak adamlar yapmış, bir oldun Ender sağda bak.
Çok iyiydi. Harbiden çok iyi yapmışlar ya, çok hoşuma gitti bu arada benim. Bir dakika, shader modu değiştireyim. Bakalım bu nasılmış? Abi bu da çok iyi görünüyor. Oo, değişik değişik shader'ları test ediyorum arkadaşlar. Yok abi bu kötü, diğeri daha iyi. Neyse uyuz oldum şu anda. Hazır mısın Meriç?
Hazırım da ben sabahtan beri medium'la oynuyormuşum.
Abi bak değişikleri kullanacaksın ya. Ben heavy ile falan vuracaksın arada. Neyse 3, 2, 1 başla. Şöyle hop tekrardan gollayalım arkadaşlar. Şu anda 1-0 ben yeniyorum. Hayır hayır.
Hadi geliyor geliyor.
Top nerede, top nerede, top nerede? Hayır.
Geliyor geldi.
Aa, gol yedim ya.
Gol geldi.
Abi golün geldiğini bile dikkat edemedim ki, uyuz oldum. Şöyle 1-1 yazalım da unutmayalım sonra.
Ay, yumurta var bak. Yumurta gelmiş bana. Yumurta bir tane bana Ender.
Anlamadım.
Kaleci geldi galiba bana bir tane yumurta.
Ciddi misin? Yumurta mı? Ver bakayım onu.
Evet bak. Şimdi Ender kalesine basacak.
<laughs> Kaleci, kaleci.
Ya abi.
Stanley alırım ve benim kalecim olacak artık. Teşekkürler kaleci. Öyle her gördüğün şeyi vermeyeceksin. Bak kalecim oldu sayende. Teşekkürler. Ana yanıyor.
Ya, yanıyor.
Stanley, Stanley niye yanıyorsun? Neyse bu arada şaka yaptım. Geri verecektim zaten aga.
<laughs> Kalecisi kendisine saldırdı.
Ateş ediyor bana. Dur bir PS alalım sonra geri izleyelim. Onun olayını anlamadım. Neyse. Bu sefer sen bas tuşu abi.
Hadi.
Sen bas tuşu bu sefer. Evet sen de gol yapalım bakalım.
Okey.
Şöyle hop tamamdır.
Let's go.
Şöyle hop bir vurdum vurdum vurdum. Çok iyi çok iyi çok iyi. Hop şöyle bir vuruş daha. Hadi gol geliyor, gol geliyor, gol geliyor, gol geliyor. Abi çok kötü ya. Çok yaklaşmıştım. Bu arada haritanın linkini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtin. Gole bak. Köşe golü attım.
Aa, sıfırdan sıfırdan.
Çok iyiydi. Çok güzel bir gol yedi. Meriç. Abi çok iyiydi be.
Ya.
Çok hoşuma gitti. Cidden çok iyi harita ya. Çok mutlu oldum şu anda açıkçası.
Evet. Ronaldo'nun yeni Ender.
Ronaldo'nun yeninden aynen. Şimdi tekrardan gol yiyelim bakalım. Hop şöyle bir vuruş daha. Abi şu anda 2-1 değil mi?
Abi hayır.
2-1 şu anda. Hop şöyle.
Hayır hayır. 2-1 evet.
2-1 abi aynen.
Vur.
Aha dur, kaybediyorum topu, bazen yok ediyorum.
Ha, evet let's go.
Benim mouse sensitivity artıyor. Şöyle yardıralım bakalım. Meriç'e bir gol atalım arkadaşlar. Şöyle hop bir sağdan soldan.
Hayır hayır.
Oğlum çok faul yapıyorsun sen be.
3'ün 1.
Çok faulcüsün, çok faulcüsün. Bir tane vururum sana ha.
Aa, Allah razı olsun Ender'den boost geldi.
Şöyle bir dakika dur. Yanlışlıkla vurdum bu arada. Yardırıyor Meriç topla. Bu arada ayağını vurmuş gibi oluyor fark ettiysen. Şöyle bir hop.
Hı, dikkat etmedim şu an gol atmaya.
Bir dakika arkadaşlar şöyle hop.
Ah,
Bir vurdum. Tamamdır, çok iyi abi. Şöyle hop. Ya ikincisi en iyisi oluyor genelde ya. Aha çok iyi. Çok iyi.
ah, ah.
Şöyle hop bir dakika dur, top nerede? Top nerede? Top nerede? Top nerede? Olamaz olamaz olamaz. Buna izin veremem. Buna izin veremem dostum.
Hayır. Hayır.
Şöyle bir vuruş. İşte bu, işte bu, işte bu.
Ah.
Ender yardırıyor. Hadi hadi, çok iyi çok iyi.
Ender yorul Ender.
Güzel bir çalım attım arkadaşlar şu anda.
Ender yorul.
Yardırıyorum. Hadi abi bir golü yiyeceksin abi. Bu golü yemelisin Meriç.
Hayır.
Meriç bu golü yemelisin. Şöyle bir hop. Bak ayağını da hareket ettirebiliyorsun. Bir dakika elle vurma vurma. Bana vurma, bana vurma. Sen çok abanıyorsun reis ya. Şöyle bir vuralım bakalım. İşte bu ve gol mü geliyor?
Aga ne yapayım?
Abi gene kaçırdım golü ya. Şöyle bir dakika zincirle. Abi bir dakika dur. Medium kick deneyelim. Hop abi uyuz oldum.
Hadi bir tane daha atsam gol.
Hayır hayır hayır.
Gol hadi. Hadi hadi.
Hayır hayır.
Aa, gol.
Abi kırmızı çizgiden son anda geçti ya. Güzel goldü ama güzel goldü.
Bir tane daha yumurta zümrüt buldum Ender.
Arkadaşlar şu anda skor 2-2 oldu. 2-2. Hadi bakalım güzel ilerliyoruz Meriç ya. Bakalım sonuçta kim kazanacak?
Oha. 3-2 olmuş Ender.
Ben mi yeniyorum?
Evet baksana kırmızı.
Bir dakika durun arkadaşlar, oyun dondu. Şöyle hop tamamdır. Yanlış şeyler açtım yanlışlıkla. Bir dakika 3-2 nerede yazıyor 3-2 oldu?
Aga bak sağda 3 yazıyor, sen kırmızısın.
Ha bir dakika ha. Ana ben kazanıyorum aynen.
Abi şaka gibi. Hayır şike var.
Kaybediyorsun kaybediyorsun kaybediyorsun.
Olmaz.
Şike yok şike yok. Vallahi orada ne diyorsa olan odur dostum ya, yapacak bir şey yok.
Ender hakemlere para bas.
Aa abi çok şey oluyor ya.
Ha gol geliyor geliyor. Ve geldi.
Aha direkten girdi içeri, uyuz oldum.
Ve geldi.
Ulan Meriç ya direkten gol attın.
Evet 3-3 yap.
Şu anda 3-3 oldu. Skor orada yazıyormuş arkadaşlar, o zaman bizim bakmamıza gerek yokmuş. Şöyle hop ben de bir gol alayım bakalım hadi.
3-3. Hayır.
Hadi Meriç kaybetmelisin.
Hayır.
Hadi son bir vuruş, son bir vuruş, son bir vuruş.
Hayır.
Ve gol!
Yapmalıyım.
İşte bu dostum 4-3. Meriç'i korkutuyoruz arkadaşlar.
Ya.
Şu anda topa bastığımızda geri sayı geri sanırım.
Aa, saymadı saymadı. Neyse biz 4-3 diye sayalım. 3-3 şu an.
O zaman 3-3 ya. Galiba aslında 3-3 o. Seninkini de saymamış bir kere sanırım. Arada saymıyor arkadaşlar. O zaman biz kendimize bakalım. 4-4 şu anda skor aslında değil mi? 4-4, 3-3 değil. 4-4 arkadaşlar şu anda.
Ama bilmiyorum.
Ben 4-4 diyebiliyorum.
Yani 4-4. Ben 3 tane attım yani.
Şu anda şöyle bir gol daha attım be. İşte bu Teto kopuyor, Meriç alıyor arkadaşlar şu anda. Tribünler coşuyor. Oo, oo. Dur sevincimi de yapayım şöyle bir kaydedeyim. <laughs> Hop özel bir şey oldu yapayım şöyle hop. <laughs> Gol attığım özel. Neyse. Tekrardan gol yiyelim bakalım. Aa hayır hayır hayır. Hop.
Oha bir koymuşum. Abi geliyor. Aa fol fol.
Abi gol attın ya.
Gol. Orta sahadan. Güzel bir 90.
Orta sahadan güzel bir çakış yaptı Meriç'te arkadaşlar. Şu anda Meriç'e uyuz oldum. Meriç gol atmamalısın. Aa çok iyi bir aşırttım.
Aa.
Bir vuruş daha, bir vuruş, son bir vuruş.
Aa. Hayır.
Abi faul faul, penaltı penaltı, dur penaltı arkadaşlar şu anda. Çünkü gol atarken vurdum.
Hayır.
Penaltı.
Hayır.
Dur dur penaltı penaltı, vurma çok vurdun, penaltı.
Pardon, pardon. Bizim bir tane hakem almamız lazım Ender.
Bence bir hakem olması lazım ama maalesef hakem yok. Ve avantajlı bence, bir dakika dur, penaltı pozisyonu aldı.
Tamam. Hadi koy olan. Ah.
Aa tam penaltı pozisyonunda, dur. Hazır mısın? Ender topun arkasında.
Hazırım.
Ender geliyor. Meriç kurtarabilecek mi? 3, 2, 1 ve... O kurtardı.
Aa, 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 kurtardı.
Meriç topu kurtardı. Top geri sekti.
Kurtardı.
Ve bir vuruş daha. Meriç. Abi oyun birden geri dönüyor. Onu anlamadım ya.
Olur artık.
Bir sorun var sanırım. Anlamadığım bir sebepten dolayı. Şöyle bir geri döneyim bakayım.
Geliyor.
Uyuz oldum şu anda sana Meriç. Aha mesela tıklıyorum.
Evet bir gol geliyor ve geldi geldi.
Abi gol yedim.
Meriç 5-4 yapıyor. 5-4.
5-4 5-4.
Ve kazandım kazandım Ender.
İşte bu, Meriç kazandı. Ama aslında 5-5'ti galiba ya.
Evet.
Hı? Bir skor falan eksiysem.
5-5 miydi?
Neyse sorun değil, güzeldi. Bir el daha oynayalım o zaman arkadaşlar. Şöyle son bir el daha. Gel gel top burada. 3 2 1 go.
Aa bak hava açtı.
Son bir el daha 5-5'te kapışalım arkadaşlar.
Abi hava açtı.
Ondan sonra da bitiyor oyun.
Ay.
Şöyle bir yardırayım bakalım. Şöyle hop bir gol de ben atayım ve gol.
Aa.
Bir dakika bir time set çekeyim orada aga ya.
Tam time set 0'da çektim arkadaşlar. Gündüz oynamak her zaman daha iyidir biliyorsunuz. Hadi hazır mısın?
Bak bir daha gol attım da havai fişekle kutlamamı.
1-0 şu anda arkadaşlar. 1-0. Şöyle hop bir görüş daha yapalım. Güzel kurtarış. Aa, golü sayıyor mu? Sayıyor, tamamdır. Güzel, şu anda sayıyor golleri. Şöyle hop.
Hadi.
Meriç daha reis vuruyorsun.
Hadi.
Meriç beni korkutuyor. Meriç beni korkutuyor şu anda arkadaşlar. Şöyle hop. Meriç nereye vuruyorsun?
Abi geliyor.
Korner, korner Meriç, korner.
Hadi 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 hadi. 9'dan gol. Ah.
İşte bu. Abi vurulmuyor ki bazen, uyuz oldum.
Abi abi hadi. Ve gol.
Aa, burada gol oldu.
İzle Ender, sevinci, Ender sevinci izle bak bak şimdi bak bak izle Ender.
Uyuz oldum.
Çekmen lazım.
Nasıl seviniyorsun bakalım. <laughs> İşte bu havai fişekleri.
Evet.
İşte sevincindeyken topu unutmayacaksın Meriç'ciğim.
Evet.
Bunu hatırla, tamam mı? Sevinirken topu, oyunu unutmayacaksın.
Şike var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere
Şike yok abi. Oynamayı unuttun ve gol yersin böyle.
ve şike arkadaşlar. Görüyorsunuz şike.
Bakın böyle sevinirsin ama oyunu unutmazsın dostum. Oyunu unutmamak gerekir. Neyse hadi tekrardan gol yiyelim.
Evet.
3, 2, 1 ve gola. Hadi bakalım. Şöyle hop.
2. Let's go.
Hop ben vuramıyorum abi bazen ya, onu anlamadım.
Hadi. Ve geldi. Geldi ve gol.
Abi sen çok faul yapıyorsun. Seni bir yere öldüreceğim.
<laughs>
Dur bakalım, dur başlasın sen bir gör bakayım gününü. Biraz da bir şike yapalım şey gibi, Meriç gibi arkadaşlar. Şöyle hop şunu da koyalım bakalım.
Hayır hayır. Şike kabul etmiyorum.
Hayır. Hayır. Şöyle hop.
Ah! Ah!
Neyin kafası lan sen? Sen kime faul yapıyorsun lan?
<laughs> Ender rage attı.
Sana bir kodum uçarsın böyle. Neyse tam daha vurmayalım, abartmayalım onu. Şöyle hop bir vuruş daha. Sen vurdun mu?
Geliyorum.
Sen neyle vuruyorsun genelde aga?
Hep ortadakiyle vuruyor. Ve gol gel. Ah!
Aa, son anda direkten döndü, direkten döndü top.
Ender. Abi.
Hop bir vuruş daha.
Neuer.
Hop hadi.
Neuer Ender yapma. Foul bence yapmalıyım artık. Foulsiz olmuyor.
Foul yapma, zaten sen faulle kazanıyorsun.
Abi yap.
Hep sen mi foul yapacaksın?
Attırmayacağım.
Ve gol geliyor ve gol geliyor ve gol.
Attırmayacağım.
İşte bu. İşte bu dostum. Bir dakika, bir shader'ı kapatıp oynayayım bakayım. Shader pek bir şey etkiliyor mu? Ana, shader'sız leş gibi görünüyor. Bir dakika tekrardan düzelteyim arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Cidden leş gibi görünüyormuş. Neyse, hazır mısın Meriç? 3, 2, 1.
Hazırım.
Bir dakika, kaç kaç? 3-3 şu anda. Gola. Şöyle hop abi, uyuz oldum.
Abi geliyor. Hadi.
Hop şöyle abi foul yok, foul yok.
Hadi. Aa, pardon. Pardon.
Ödeştik, foul yaptım.
Ve bir fake.
Sen de ben de foul yaptım. Hop şöyle bir şut.
Hadi. Hadi.
İşte bu, çok iyi ilerliyorum şu anda. Hayır hayır, olmaz olmaz olmaz.
Top nerede lan? Aa.
Olmaz, bana gol atamayacaksın. Bana gol atamayacaksın. Şöyle bir giriş daha yapalım.
Atacağım. Atacağım Ender. 2-0 alacağım Ender'i.
Oo, beşlik attım, beşlik attım şu anda Meriç'e.
Hayır.
Beşlik attım.
Hayır.
Beşlik attım ve beşliğin sonucunda gol mü geliyor? Gol mü geliyor?
<laughs> Abi hayır.
Gol mü geliyor?
Aa, kaç.
Abi ve gol!
Koş koş. Koş.
İşte bu. 4-3 oldu arkadaşlar. Bir gol daha atarsam Meriç kaybedecek. Hadi hazır mısın Meriç? 3, 2, 1 ve go!
Hayır ya. Hazırım.
Abi haksızlık ama adam şey yapıyor ya.
Ender'e taktik böyle mi
Uyuz oldum sana. Aa, çok iyi bir taktik buldum aslında, daha iyi bir şekilde. Şöyle hop. Ana babayı taktik bulmuşum.
Ah, let's go.
Uyuz oldum şu anda.
Ah hayır hayır hayır.
Meriç tam vurma topa. Meriç bence topa vurmana gerek yok dostum.
Yo ben gol atacağım. <laughs> Ve geldi.
Aa abi ama çizgiden gol oluyor.
Geldi.
What the fuck? Neyse anlamadım.
İşte 4-4.
4-4 atan yeniyor arkadaşlar. Şu anda 3 2 1 sen bas.
Gol gol. Ah let's go. Abi yapma. Hayır olamaz Ender. Topa bak topa bak. Foul lazım, foul lazım.
Foul yapmamalısın. Foul yapmamalısın. Soner zaten yapma foul Meriç. Aa oyun kastı çok pis. Uyuz oldum.
Bende de oldu.
Dur şaplak yok, şaplak yok.
Aa, pardon pardon.
Sakin olalım. Şaplak olmasın. Hop şöyle bir çalım. Çalım mı geliyor? Meriç'te kırmızı kart diyeceksin Meriç.
Ah hadi hadi kamp.
Kırmızı kart diyeceksin. Şöyle hop bir dakika dur.
Ah evet.
Uyuz oldum şu anda, şöyle bir vuruş. İşte bu, işte bu, işte bu.
Ah hayır.
Aşırtma golü geliyor. Gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Abi o kadar da olmaz ama ya cidden.
Ah.
Uza lan, uza, kaybetmelisin. Hop şöyle bir dakika arkadaşlar.
Eyvallah. Hadi hadi Ender. Hadi Ender.
Hop.
Ender hadi. Ender. Ender.
İşte bu.
Ender. Top nerede? Top. Ender hayır.
İşte bu.
Allah razı olsun. Hadi Ender. Evet taktik çözdüm Ender. Ah topa bak. Abi.
Aa, direkten döndü. Direkten döndü.
Direkten vuruyor. Ah, abi.
Abi çok heyecanlı şu anda arkadaşlar. Çok heyecanlı bir kavuşma içerisindeyiz.
Ve evet hadi hadi.
Abi o şey dondu. Hayır, izin vermemeliyim.
Hadi gol geliyor. Gol geliyor. Ah Ender.
Aha babayı gol atarsın.
Ender.
Babayı gol atarsın.
Ender. Gol yapma Ender.
Babayı gol atarsın. Gol geliyor. Gol geliyor. Gol geliyor.
Gol hadi.
Gol geliyor ve gol mü? Ve gol!
Kırmızı. <laughs>
Gol gol gol! Tişörtümü çıkartıyorum.
Abi.
Memelerim ortada ve kırmızı takım kazanıyor arkadaşlar. Neyse. Şöyle bir game mode'da uçalım arkadaşlar.
1-1 ya.
Neyse. Umarım arkadaşlar bu futbol maçını beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle futbol maçı falan istiyorsanız arkadaşlar lütfen sadece 2 saniye videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Ender.
Like'larınızı bekliyorum hepinizin. Umarım bu videoyu izlerken de arkadaşlar eğlenmişsinizdir.
Of
Meriç'in kanalını açıklamada bulabilirsiniz.
ya. Nereye kayboldu?
Söylemek istediğim şey var mı Meriç videoyu bitirmeden önce?
Yo ama yani devamı gelecektir.
Baya eğlenceliydi ama değil mi? Gerçekten güzel yapmış haritayı.
Evet.
Benim hoşuma gitti bile modsuz olmasına rağmen gerçekten iyiydi.
Ben aynen eğlenceli. Bayağı.
Kendinize iyi bakın o zaman arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.